ABD Savunma Bakanlığı Pentagon binasının C bloğunda 5. katta bir oda. O odada gündem ne Suriye'deki savaş ne de terör saldırıları. Düşman bu dünyadan değil, uzayın derinliklerinde, UFO'ların ta kendisi. UFO meraklılarını heyecanlandıran haber geçtiğimiz ay sonunda basına yansıdı. New York Times'ın haberine göre Pentagon yıllarca 22 milyon dolarlık gizli bir UFO programı yürüttü. Programın düğmesine 2007'de basıldı ve 5 yıl sürdü. Bakanlık UFO iddialarının peşine düştü. Uzaylı gördüğünü iddia eden pilotlarla görüştü. Görüntüleri titizlikle inceledi. Program bütçe gerekçesiyle resmen sonlandırıldı. Ancak yetkililere göre bir grup gönüllü istihbaratçı UFO görüntülerini incelemeye devam ediyor. O programın başında 22 yıl boyunca üst düzey istihbarat yetkilisi olarak görev yapan Luis Elizondo vardı. Elizondo geçtiğimiz Ekim ayında Pentagon'daki görevini bıraktı. Nedeni bakanlık içerisinde programın eleştirilmesiydi. ABD Savunma Bakanı James Mattis'e yazdığı istifa mektubunda "Neden bu meseleye daha fazla zaman ve para harcamıyorsunuz?" dedi. Gazete Habertürk'ten Nalan Koçak, Elizondo'ya Washington'daki ofisinden bir telefonla ulaştı. Eski istihbaratçı, Türkiye dahil tüm ülkelerin uzaylılara karşı önlem alması gerektiğini söyledi. Göreviniz neydi? UFO gördüğünü iddia eden kişilerle mülakatlar yapıp görüntüleri analiz etmek mi? Tam ismi İleri Hava Tehdidi Tespit Programı. Görevimiz Pentagon tarafından tespit edilen ve tanımlanamayan tüm hava araçlarını ya da anlaşılamayan hava olaylarını araştırmaktı. Pilotlardan bilgi alıyorduk. Tanımlanamayan objeler gören sıradan görgü tanıklarıyla da konuşuyorduk. Ayrıca veri toplamı da misyonun parçasıydı. Mesela jetlerin silah mekanizmasındaki kameralardan, diğer askeri araçlardan, uydulardan görsel veri elde ediyorduk. Böyle bir işi Pentagon bünyesinde yapmak kolay olmamalı. Çünkü bazıları gerçekten delirdiğinizi düşünebilir. Psikolojiniz nasıl etkilendi? Bu harika bir soru. O kadar röportaj verdim, sormak kimsenin aklına gelmedi. Pentagon gibi bir yerde çalıştığımız için hepimiz kendimizi akıllı, profesyoneller ve vatanseverler olarak görüyoruz. Fakat bu tür bir iş yaptığınız zaman çok çabuk damga yiyorsunuz. Sanırım dünyayı anlamlandırdıkları dini sisteme aykırı geldiği için böyle bir çalışmadan hoşlanmıyorlar. Bazıları ise programı çok uçuk buluyor. ABD'de UFO'larla ilgili pek çok şey aslında tabu. Fakat Amerikan ordusundan savaş pilotları, ki bunlar milyarlarca dolarlık savaş sistemlerinden sorumlu ve çok gizli bilgilere erişme yetisine sahip, size geliyor ve bir şey gördüm dediğinde bunu ciddiye almanız gerek.
Bu insanlar harika gözlemciler. Bir uçak nedir çok iyi biliyorlar. Bize gelen pilotların gördüğü şeyler hava araçlarından hiçbirine benzemiyor. Kişisel çıkarımınız ne? Evrende yalnız değil miyiz? Kariyerimin çoğunu bu sorudan olabildiğince uzak durmaya çalışarak geçirdim. Aslında Pentagon'daki görevim basitti. Gördüğümüz neydi ve nasıl çalışıyor sorularına yanıt aramaktı. Görevim o araçların direksiyonunda kimler olduğunu ya da niyetlerinin ne olduğunu bulmak değildi. Tabii ki yıllarımı bu programda harcadığım için kişisel bir fikrim var. Fakat açık açık bunu ifade etmek konusunda da dikkatli davranıyorum. Çünkü kişisel fikirlerimi söylersem insanların bunu gerçek kabul etmesinden korkuyorum. Daha önce Amerikan basınına verdiğiniz mülakatlarda büyük ihtimalle ufo olduklarını söylediniz. Evet öyle. Tam da bu nedenle bizim yaptığımız araştırmaların izinden giderek daha fazla araştırma yapılmalı. Kötü haber şu, 10 yıllık araştırma sonucunda resmi olarak o araçların ne olduğundan emin değiliz. Fakat iyi haber de var. O araçların nasıl çalıştığını ve sahip olduğu teknoloji konusunda pek çok bilgi edindik. Ne gibi? Bunları anlatamam. Gizli bilgi. Göreviniz süresince karşılaştığınız en garip şey neydi? Pek çok şey gördüm. Ama en ilginçlerinden biri yayınladığımız o videoydu. Aslında orada gördüğümüz şey şüphe götürmüyor. Kesinlikle bize ait bir araç değil. Başka bir ülkeye ait de değil. Nereden geldiklerini soracak olursanız bir şey diyemem. Çünkü tam olarak bilmiyorum. İlginç olan araca dair ölçtüğümüz şeyler. Birincisi aniden artan ivme. Bu araçtaki ivme bizim bildiğimiz G gücüyle açıklayabileceğimiz bir şey değil. Bizim biyolojik sistemimizin taşıyabileceği G gücünün çok ötesinde. G kuvveti serbest hareket eden bir nesnenin maruz kaldığı kuvvet. Mesela pilotlar uçuş sırasında yüksek G kuvvetine maruz kalır. İkincisi hipersonik hız. Bu nesneler bazen o kadar hızlı hareket ediyor ki hipersonik hızı geçiyor. İlginç olan arkalarında bu hızın gerektirdiği bir de iz bırakmıyorlar. Mesela bir sonik patlama, iyonlaşma da yok. Üçüncüsü kolay gözlemlenmiyorlar. Radarda, kameralarda tespit etmesi gerçekten zor. Bunu nasıl becerdikleri konusunda bayağı bir fikir edindik. Dördüncüsü pek çok ortamda seyahat ve hareket etme kabiliyeti. Mesela uzayda, atmosferde, belki de suyun altında. Beşincisi dünyada yer çekimine karşı koyma kapasitesi. Gerçekten bildiğimiz aerodinamiği alt üst eden nesneler bunlar. Uçuş yüzeyi ya da uçak motorlarının ürettiği güce, yani jet tepki kuvvetine dair bir iz yok. Yani bu gezegende böyle bir teknoloji yok diyorsunuz, öyle mi? Yok. O hava aracının bir başka ülke tarafından gizli bir program kapsamında geliştirilmiş olması mümkün mü? Hayır. İçinde bulunduğumuz yıl itibariyle değil. Bu gözlemleri çok uzun süredir yapıyoruz. Geçmişteki kayıtları incelediğimizde de Benzer raporların rapor edildiğini görüyoruz. 10 yıllar önce hiçbir ülkenin bunu üretmesi mümkün değildi. Hatta şu anda bile o araçların fizik kurallarını yeni anlayabiliyoruz. Programın en büyük amacı ne? Hala Pentagon bünyesinde devam ettiğini söylüyorsunuz. Neyin peşindeler? Veri peşinde koşuyorlar. Bu araçların aslını daha iyi öğrenmek için daha fazla araştırma yapıyorlar. En büyük başarımız şu. Çok çok uzun bir zaman sonra bu araçların nasıl çalıştığını temel düzeyde anladık. Başka ülkelerde de benzer programlar var mı? Evet var ama hangileri olduğunu söyleyemem. Çünkü Pentagon'dan kısa süre önce ayrılmış biri olarak hala gizli bilgileri koruma yükümlülüğüm var. Geleceğe dair bir sonraki adımınız ne olacak? Gördüğümüz şeylerin bir prototip modelini inşa edeceğiz. Bu araçların fiziğinin bizim çok çok ötemizde olduğunu göstereceğiz. Evet arkadaşlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.